Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden on iki Eylül Pazartesi. Bugün sizlerle birlikte Ethereum'un yaklaşan güncellemesi Merge hakkında son gelişmeleri inceleyeceğiz. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Ethereum tarihinde gerçekleşecek en büyük olaylardan biri olan Merge güncellemesine üç günden az bir süre kaldı. Kripto para topluluklarının ve yatırımcıların merakla beklediği bu güncelleme tüm kripto para piyasasını etkileme potansiyeline sahip. Durum böyle olunca yatırımcılar ve kripto para toplulukları hem heyecanlı hem de güncelleme aşamasında gerçekleşecek herhangi bir sorun konusunda endişeli. Tüm piyasanın odaklandığı bu gelişme esnasında yaşanacak olası bir E, sorun panik satışlarıyla piyasa düşüşünü etkileyebilir. Bunu da haliyle hiçbir yatırımcı istemez. Olayın olumlu tarafına bakacak olursak Ethereum geliştiricilerinin son haftalarda gerçekleştirdiği test aşamalarının sorunsuz geçtiğini söyleyebiliriz. Geliştiriciler güncelleme aşamasında herhangi bir sorunla karşılaşılmayacağını düşündüklerini belirtiyorlar. Merge güncellemesinin ne kadar önemli olduğundan e, önceki videolarımızda da bu videomuzda da bahsettik. Güncellemeyi sadece kripto para piyasası değil ana akımda yakından takip ediyor. Google Merge güncellemesinin gerçekleşmesine sayılı günler hatta saatler kala güncellemenin gerçekleşeceği zamana dayalı bir geri sayım başlattı. Google'a Ethereum Merge yazdığınız zaman mevcut zorluk ve hash rate'e göre güncellemeye ne kadar kaldığını gösteren bir geri sayım sayacı karşımıza çıkıyor. Bunun dışında Google ile ilgili başka bir gelişmede Google verilerine göre son bir ay içerisinde Merge ile yapılan aramaların yüzde elli ortalaması üzerinde kaldığını söyleyebiliriz. Ethereum Merge güncellemesi öncesi balinalarda son hazırlıklarını yapıyorlar. Ethereum ağını iş kanıtı sisteminden hisse kanıt sistemine geçirecek olan Merge güncellemesi öncesi yüksek sermayeli yatırımcılar pozisyon alıyor. Ethereum ağında stake edilen Ethereum miktarı da Kasım iki bin yirmi birden bu yana yüzde altmış beş artış gösterdi. Uzun zamandır hareket etmeyen balinaların da güncelleme yaklaştıkça ellerinde bulunan Ethereum'ları ağ üzerinde stake ettiğini görüyoruz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Ethereum'un Merge güncellemesine sayılı günler kala yaşanan gelişmeleri inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.